Arkadaşlar merhaba, haritalarla coğrafya tekrarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sanırsam on beş veya on altıncı videomuz olması gerekiyor. Ee, videoları üst üste çektiğim için hangi video olduğunu tam hatırlayamadım. Ee, önceki videomuzda e, turizmle ilgili detaylara bakmıştık arkadaşlar. Ee, şöyle harita sıralama değişik burada arkadaşlar. Ee, yer, e, Dünya Miras Listesi'nde yer alan varlıklara bakmıştık. Ee, burada arkadaşlar Diyarbakır Kalesi ve Hevsel bahçelerini söylemeyi unutmuşum. Bu da vardı arkadaşlar. on dokuz tane mekandan bahsetmiştik. on dokuz önemli mekan arkadaşlar. Ee, şimdi bu dersimizde arkadaşlar sakin şehirlerden bahsedeceğiz. Sonra Türkiye'deki milli parklardan bahsedeceğiz. Yine milli parklarda da arkadaşlar e, kaynaklarda gördüğüm e, hatta görmediklerimi bile ekledim arkadaşlar sitelerde. E, buna rağmen eksik var diyen oldu maalesef. Yani nereden baksan elli tane yazdım, yine eksik var diyorlar. Bilemiyorum artık. E, Ramsar alanlarından bahsedeceğiz. E, bir de son olarak şey kalıyor. E, bölgeler kalıyor arkadaşlar. Bu projeler önemli. Bunu da ayrı bir videoda göreceğiz. Sonra da bu şekilde son olarak ülkemizin arkadaşlar bölümlerine bakacağız ve e, konumuzu da bitirmiş olacağız. Coğrafya tekrarımızı. Şimdi bu videomuzda sakin şehirlerden bahsedelim. İlk eklenen sakin şehrimiz İzmir Seferihisar'dır. İzmir Seferihisar. Sakin şehir olabilmesi için işte arkadaşlar temizlik kurallarına uyan, gürültü olmayan gibi böyle özel kuralları olan yerlerdir arkadaşlar. İzmir Seferihisar ilk sakin şehirdir. Burada ilk ve sonu bilmek yeterli olacaktır bence. Erzincan Kemaliye son eklenen sakin şehrimizdir. E tabi bazı önemli e, şehirler var ki bunların da sakin şehir olduğunu bilelim. Özellikle Bitlis Ahlat sakin şehir, Urfa Halfeti. Yine arkadaşlar tam buralar arkadaşlar turizm açısından da önemli noktalar oluyor. İs-, e, Isparta Yalvaç, Ankara Güdül. E, haritada arkadaşlar özellikle hepsini yerleştirmeye çalıştım. Bunları görmek de e, yeterli oluyor bazen. İşte Muğla Köyceğiz sakin şehir. Yine İzmir Foça. İzmir'de iki noktanın sakin şehir olduğunu görüyoruz. Yine Isparta'da da. Bunlar arkadaşlar sakin şehirler. Bolu'da da Göynük, Mudurnu, Sinop, Gerze, Ordu, Perşembe, Artvin, Şavşat, Erzurum, Uzundere, Malatya, Arapir, Bunlar arkadaşlar önemli sakin şehirler arkadaşlar. Türkiye'deki e, sakin şehirler bunlar. Bunlar da yine e, K P S S kaynaklarına göre yazdım. Yani eksik var mı fazla var mı bilmiyorum ama zaten önemli olan İzmir Seferihisar'ın ilk eklenen olduğunu bilmek. Yine Erzincan Kemaliye'nin de son eklenen yer olduğunu bilmek önemli. Sakin şehirleri geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Türkiye'deki milli parklar arkadaşlar. Milli parklar arkadaşlar ilk eklenen Yozgat Çamlığı'dır. Bu yönüyle önemli. Son eklenen ise Ankara'daki Sarıçalı Dağı'dır. Ağaçla gösterdiklerim arkadaşlar doğal milli parklardır. Bu şekilde gösterdiğim ise tarihi milli parklardır. Onları da kırmızı renkle yazdım zaten. E, doğal milli park ilk olanı, ilk milli park Yozgat Çamlığı'dır. Son olan ise arkadaşlar Sarıçalı Dağı'dır. Şimdi haritamıza bir bakalım. Hatta şurada eklenme tarihi var. İlk eklenen bin dokuz yüz elli sekizde Yozgat Çamlığı olmuş. Son eklenen ise Ankara Sarıçalı Dağı iki bin yirmi bir. Öncesinde Cilo Dağı'ydı arkadaşlar eklenen. Cilo Dağı'ndan önce Botan Vadisi'ydi. En büyük milli park dersi arkadaşlar alan olarak en büyüğü Ağrı Dağı'dır. Yine Sarıkamış, Kaçkar Dağları, Hatila Vadisi, Karagöl, Sahara, Altındere Vadisi. Bunlar arkadaşlar doğal vadiler. Yine Munzur Vadisi. Değil mi? Munzur Dağı. E bu, bu arada arkadaşlar e, biri mesaj atmıştı bana işte Munzur Dağı'nı niye eklememişsin diye. Mercan Dağları'nın diğer adı diye biliyordum zaten. E, ki de öyleymiş zaten. E, yine e, hocam e, niye Gavur Dağı'nı eklemedin diye. Nur Dağları, Amanos Dağları'nın diğer adı Gavur Dağları zaten. Neyse e, konumuza dönelim. Tek tek dağları. İşte bazı dağlar arkadaşlar önemli. Bunlar e, özellikle Ağrı Dağı, Cilo Dağı. Bunlar milli parktır. E, Kaçkar Dağları. Dağlara özellikle dikkat edelim. Küre Dağları, Ilgaz Dağları, Uludağ Milli Park'tır. Gala Gölü'ne dikkat edelim arkadaşlar. Milli Park. Yine arkadaşlar milli parklar koruma altında olan alanlardır. Yani bunu söylememe gerek yok herhalde, değil mi? Kuş cenneti yine koruma altında. Her ne kadar koruma altında olsa da maalesef insanlar tarafından kirletiliyor. Hor kullanılıyor. Örneğin Manyas Gölü arkadaşlar kuş cenneti. Normalde çok önemli bir alan. Ama maalesef kirli, suyunun kirli olduğundan bahsettik. Yine Kaz Dağı, Spil Dağı yine önemli bir alan. Özellikle bunu da soran olmuş. Spil Dağı niye yok o zaman dağlar haritasında? Buraya ekledim. Bakın Spil Dağı. Honaz Dağı, Kızıldağ.
Büyük Menderes, Beyşehir Gölü, Kovada Gölü, yine Saklıkent, Köprülü Kanyon, Marmaris önemli e, alanlar arkadaşlar. Altınbeşik Mağarası. Önce doğal olanları görüyorum. Sonra tarihi alanlara bakacağız. Aladağlar, Aslantepe, Karatepe, Aslantaş yani pardon. Yumurtalık Lagünü. Bunlar arkadaşlar doğal milli parklar. Yine Sultan Sazlığı Kayseri'de arkadaşlar. Bunlar önemli doğal parklar arkadaşlar. E, tarihi parklar ise doğal parklardan ziyade bunların tarihi bir önemi var. E, doğal parklarda doğal güzelliği ön plandayken bunların işte doğal yapısını korumak için milli park ilan edilir. E, tarihi milli parkta ise tarihi önemi olan yerlerde. Örneğin Nene Hatun önemli bir tarihi noktadır Nene Hatun. Yine Kop Dağı, Malazgirt Meydan Muharebesi'nin olduğu Malazgirt alanı Muş'ta. Ee, sonrasında Nemrut Dağı. Yine Komagene Krallığı'ndan bahsetmiştik. Adıyaman'da bulunan Nemrut Dağı. Boğazköy, Alacahöyük. Yine Çorum'da önemli bir tarihi milli park. Sakarya Meydan Muharebesi'nin olduğu alan. Yine milli park. Tarihi milli park. İstiklal Yolu. Değil mi? Çankırı, Kastamonu. İstiklal Yolu, bu da önemli milli park. Tarihi milli park arkadaşlar. Yine başkomutanlık tarihi arkadaşlar. Başkomutanlık başkomutanlık tarihi, bu da yine e, önemli milli park alanıdır. Bunu arkadaşlar tarihi dokusundan dolayı milli park ilan edilmiş. Yine Troya, Çanakkale'de yine tarihi önemi olan milli park. Termessos'ta yine Antalya'da tarihi önemi olan milli parktır. Milli parklar arkadaşlar genel hatlarıyla bunlardır. Yani nereden baksan elliden fazla milli park var arkadaşlar. Buna rağmen işte neden buradaki milli park yok, eksik var, işte yanlış yönlendirme var gibi mesajlar geldi. E, yanlış yönlendirme yok arkadaşlar. Bunların sadece yarısını bile bilseniz sınav için yeter artar bile. E, kaldı ki tüm detaylarıyla zaten yazdım. Özellikle dediğim gibi dağlara dikkat ediyoruz. Hangi dağ milli park olduğuna. Burada zaten Ağrı Dağı en geniş milli parktır. Yine Cilo Dağı'na dikkat ediyoruz. Küre Dağları, Kaçkar Dağları, Ilgaz Dağları, bakın Uludağ, bunların milli park olduğunu bilelim. E, koruma altında olduklarını bilelim. İlk milli park Yozgat Çamlı, son milli park Sarıçalı Dağı olduğunu bilelim. E, bir de tarihi milli parkları da bilelim arkadaşlar. Çünkü bunların tarihi de önemi var zaten. Malazgirt, Nene Hatun, Kop, Nemrut Dağı, sonrasında Termessos, Başkomutanlık Tarihi, Sakarya Meydan Muharebesi. Yani bu da milli mücadelenin geçtiği noktalar zaten. İstiklal Yolu, Boğazköy, Alacaköyük, bunlar tarihi önemi olan Troya, tarihi önemi olan milli parklardır.
Ve Ramsar alanlarından bahsedelim. Konumuzu burada bitirelim. Ramsar alanları bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İran'ın Ramsar kentinde birçok ülke tarafından sulak alanların korunması yönünde imzalanan uluslararası bir sözleşmedir. Sulak alanların korunması amaçlı imzalanmıştır. Türkiye'de bu sözleşmeye bin dokuz yüz doksan dörtte taraf olmuştur. Sözleşmenin amacı sulak alanların korunması ile sulak alan ekosistemindeki biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilmesi yönünde gerekli önlemlerin alınmasıdır. Sözleşmeye taraf devletler Ramsar alanlarını korumakla yükümlüdür. İlk bizim Ramsar alanımız arkadaşlar Göksu Deltası olması gerekiyor. Ama çok önemli bir detay değil arkadaşlar. Şimdi bunu söyledim diye hemen şey olmasın. Göksu Deltası, Burdur Gölü, Kızören Obuğu, Meke Gölü arkadaşlar Ramsar alanı ama maalesef e, kurudu sanırsam Meke Gölü. Yine Sultan Sazlı Kayseri'de, Yumurta Lagünü, Akyaka, Akyatan Gölü yine e, önemli alandır Ramsar Gölü. Nemrut Krater Gölü yine Ramsar alanı. Kuyucuk Gölü, Kızılırmak Deltası, Seyfe Gölü, bu da kurudu arkadaşlar. Yani kuruyan alanlar da arkadaşlar haritalarda yer alıyor. Manyas Gölü, Ulubat Gölü, Gediz Deltası, bunlar arkadaşlar önemli alanlardır. Buradaki biyolojik çeşitliliği arkadaşlar korumak için özellikle buralar koruma altına alınmıştır. Ramsar alanı ilan edilmiştir. Evet arkadaşlar, Ramsar alanları da bu şekildeydi. Şöyle yakınlaştırayım, tüm haritayı görün. Böylelikle arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda bölgesel kalkınma projelerinden bahsedeceğiz ve ülkemizin bölümlerinden bahsettikten sonra genel tekrarları bitirmiş olacağız. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar.